Günaydın değerli dostlar. Ben koronavirüs denen illete yakalandım. O kadar kendimi kollamama rağmen gözle görünmeyen, elle tutulmayan bir nalet bir şey. Hiç bu işin şakası yoktur. Lütfen herkes dikkat etsin, evinde çıkmasın. Çekilecek gibi değil. Allah yardım etsin. İnşallah atlatacağım. Ama Allah düşmanıma vermesin. Gerçekten çok kötü bir şey. Duyurum şu ki ben o kadar kolladığım halde yakalandım buna. Ama lütfen çok dikkat edin. Çok kötü bir şey.